Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir güne, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Allah ulan nereye düştüm? Ne güzel çatıya inecektim ya. Oo gençler siz ne yapıyorsunuz? Adamlar daha yeni iniyor. Ya bunu yakalayamadık arkadaşlar. Adam biraz uzaktaydı. Şimdi biz hemen şöyle bir toparlanalım. Karşımızda adam var. Ona doğru oynayalım. Gel bakayım buraya. Ne yapıyorsun lan? Aldık. Şimdi iki tane A K bence bizi burada bayağı bir götürür arkadaşlar. O yüzden yavaştan dalmalara başlayalım. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Beğeni paylaşan herkese de çok teşekkür ediyorum. İzleyenlere de teşekkürler. Adamsınız. Yapıştır abi. Önce buraya doğru oynayacağım. Ulan patates gibi de açıktan oynuyorum. Kimse de vurmuyor. Burada. Oo, bir pompalı sesi duydum. Baygın. Kaç baygın? Bir mi aldık? İki mi aldık? Evet, dışarıda biri. Oy, canı yok. Canı yok, canı yok, canı yok. Çok güzel kafadan yedi bir tane. Zaten adam da şaşırmış. Aa, senin silahın mı yok? Bot bir dur. Bir dur. Bir dur abicim, bir dur. Bunun sesini bir kapatalım. Ver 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 ver. altı kill ile başladık. Güzel başladık. üç kaskımız da var. Artık bizi burada kimse tutamaz abi. Kaç kişi var? altı kişi var. Bu altısını da alırız. O sol. Gördüm. Bir dakika. Lan kask mı o? Allah. Ay Allah'tan botmuş he. <laughs> Ya kaska sıktım. Yok böyle bir şey. <laughs> Haritada kask bırakmıyoruz. Sol var, bir de bu karşı taraf sıkıyor. Şunu çıkart. Evet, ileri taraf da var. Biz buradan yanaşalım. Yavaş yavaş. Arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Beğenileri unuttuysanız bir beğeninizi alırım. Unutmayın beğenileri. Adamsınız. Adam karşıda. Hop. Bas abi. Bas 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 bas. Hop. Aman aman aman. Tamam, biz yemedik ama onun canı az. O bizim bombayı yemişti çünkü. üç çantayı da bulduk. Oho. M dördü de ver. Vallahi var ya. Tamamız abi. Neredesin dayıoğlu? İki kişi var. Aha.
Bak sen bak. Evet, diğeri de sağda. Onun da yerini biliyoruz. Kardeşim gel. Bak birebiriz. Tamam dur, orada bomba geliyor. Sağda biraz ama. Ya gel şu tarafa gel. Neyse dur. Şimdi ses kasamayacak. Bu bombayı çektiğimi anlamadım. Muhtemelen. Aa burada köşede. Canı az. Aldım. Temiz. Adamın duvara sürtünmesini duydum arkadaşlar. Vallahi bak. on bir kill yetmiş üç kişi var arkadaşlar. Çıkalım. Güzel başladık, iyi başladık. Durmak yok abi. Bas. Şunu içeyim. Ne o? Adam mı? Aa. Vallahi fark etmedim he. Oo. Ne oluyor? Bizim vurduğumuz adama çökmeler falan. Hemen loot'a çöküyorlar. Bu da baygın. Bunu çektik. Diğeri kaçtı. Muhtemelen arkadaşı var. Yoksa o da kendini çektirirdi yani. Şuradan çıkalım. E bu hala baygın. O geliyor. Yok, bu arkadaş değil. Bu bot. E sizin kankanız nerede ya? Şu kompu alacağım. Bunda bir şey yok. Sende ne var? Oo, arabamız da var. Güzel güzel. Gidelim. Aa, oha lan. Oo, adam güzel vurdu çünkü çatıda yatıyor. Evet, yatarak sıkıyor. Şimdi altı x'imizle iki mermimizi atalım. Yolumuza bakalım. on altı kill. O zaman bir Toki'ye gireriz ya. Vallahi bak Toki'ye dalarım ben abi. Bas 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 bas. Gördüm adamı. Sağda. Ulan gelin lan şuraya. Bir dakika. Baygan. Tamam. Bas abi. O adam şu an arkadaşını kaldırmakla uğraşırken biz Toki'ye kafa atıp molotofumuz varmış. Molotofu attık mı İlla ki birini bayarız abi. Al lan. Bir tane de çatıya o güzel bombalarımızdan birini yolladık da bunlar çatıda değil. Evet, evet çatıda değiller. Oha. Abi molotofa bak nereye kadar gelmiş ya. Sağdalar. İki kişi.
Zaten biliyorduk. Bir tane sallamasyon bomba atacağım. Diplerine girebilmek için. Aa! Orada mıymış? Tamam, bir tane de karşıya atacağım. Aha, o da orada mı acaba? Bakayım. Öldü. Yok yok, bak bak bak. Bakışlara bak, bakışlara. Onlar ne? Hayır. Hayır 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 hayır. O ne? Ay yeleğim yok, canım yok. Yeleğim yok, canım yok. Yeleğim yok, canım yok. Yeleğim yok. Canım yok, gelme. Gelme. Ay aldım. Vallahi aldım. Aha bir tane daha var. Geliyor. O da geliyor. Aha kilimi çaldı. Ulan arkadaşı değilmiş ya. Abi tam onlar ne güzel bakışlar öyle deyip artistik yapacaktım. Yapamadık. Öcü gibi çıktı adam karşımıza. <laughs> Yalnız yelek gene problemli arkadaşlar. Yeleğimiz çok kötü. O yüzden biraz dikkatli oynamam lazım. Ya bu adamın gelmesi lazım biraz. Biraz kışkırtacağım. Lan ne adamsın, bir kışkırmadın ya. Aa geliyor. Evet. Temiz. Temiz. Aldık. Şimdi canımızı fullleyelim. Hayda. Bir tane daha geliyor. Oğlum niye taksit taksit geliyorsunuz ya? Ay sonunu yetiştiremiyorum bak. Ha botmuş bu. Aa bir tane daha geliyor. <laughs> Vallahi var ya bunlar taksit olayını seviyor. Gel lan buraya. Kardeşim ay sonunu getiremiyoruz diyoruz. Adamlara bak ya. Şimdi Tokiler temiz. Buradan çıksak nasıl olur? Bas abi bas bas bas. Sayı çok iyi, kilimiz çok iyi. Burada yok. Ama gelmişken şöyle ucundan bir tane yelek bulsam çok iyi olmaz mı? Ya iki, iki yelek de olur bak. Kırık olmasın yeter ki. Çünkü en ufak savaşta gidiyorum. Yani ölüyorum yani. Ya çık şuradan be. Hadi bir tane yelek, bir tane yelek. Oo, zombiyi vurmuşlar. Ya zombi dedik de bak gene aklıma geldi arkadaşlar. Ben o zombi videosunu silmişim ya. Zombiye öldüğüm var ya. <laughs> Çok aradım. Belki yarın öbür gün sağda solda bir yerde bulurum bilmiyorum ama. Vallahi çok aradım ama silmişim ya. O ne? Bir dakika, etrafından bir tur atalım. Aa, bot mu? Ha. Botların elbiselerini değiştirmişler bu arada. FAMAS M dört. Bence on numara ikili. Şu enerjimi doldurayım. Full enerjiyle gezelim. Ne olur ne olmaz. Birine yakalanırız makalanırız. En azından sağlam oluruz. Aha, araba.
Aa, tek mi? Muhtemelen tek arkadaşlar. Kaçıyor çünkü. Aa yok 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 yok. Tamam. Tamam tamam, tek değilsin ya. Kim dedi sana? Aa, geliyorlar. Ay. Lan kaldırma yok mu? Abi kaldırma var diye o kadar rahat oynadım biliyor musunuz? Bitmiş ya. Of. Devam devam. Yalnız az önceki ekip de güzel vurdu arkadaşlar. Haklarını yememek lazım. Adamlar arabada bizi duman ettiler. Yeleğimiz de vardı, kaskımız da vardı. Hiçbir bahanemiz yok. Sadece ben biraz rahat oynadım. Onda da kaldırmam var sanıyordum çünkü. Ne oluyor lan? Hop güzel, iki gitti. Mumyalıyı havada vurduk. Abi mumya görünce dayanamıyorum. Giymeyin şunu. Burada adam. Hadi. Ama çık artık. Çık. Çık dedik. Aha. Bu da baygın. Yalnız benim üç kilim olması lazım. üç kişi vurmuştum. He, demek ki bu kardeş daha gitmemiş. Ver lan şunu. Biraz da sarı sarı gezelim. Sarı civciv gibi. Araba geliyor. Arkadan, önden. Yok, sadece önden geliyormuş. Baygın. Gel buraya. Güzel, arkadaşı yok. Direkt kendini teslim etti. Biraz yedi altmış iki. Şu Honey'i de alayım. Arkadaşlar Honey'in neyi var biliyor musunuz? Bak ne fark ettim. Daha doğrusu bizim ekipteki Gassal'ı tanıyan varsa arkadaşlar. Gassal'ı biliyorsunuzdur yani. Bayağı kişi tanıyor. Bilmeyenler de bilsin. Ekip arkadaşımız. O dedi dedi ki Akın abi. Bu nereye saklanmış lan öyle? Bak oradan biri daha koşuyor. Hadi. Hadi lan. Bir canı var. Aa, aldım. Vallahi aldım. Bırakmam. Kilin kokusunu aldım mı bırakmam. Silahım olmasın gider yumruklarım. O derece. Yumrukla koşarım adamın üstüne. Yeter ki kokusunu alalım. Neyse o dedi ki Akın abi dedi. Bak bu Honey yakın temasta çok güçlü silah dedi. Dedim Allah Allah dedim. Ben bilmiyordum dedim. Sağ ol kardeşim dedim. Öylelikle bunu öğrenmiş olduk. Gerçekten de yakın temasta hani silah yamyam silah arkadaşlar. Böyle mermiler düz gidiyor. Hani A K'yi böyle sıkıyorsun da mermiler bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Ne bileyim bir tane gökyüzüne gidiyor, bir tanesi yer altına gidiyor. Ama Honey öyle değil. Dümdüz gidiyor arkadaşlar mermiler. Şöyle bir tane adam görürsem size göstereceğim inşallah.
Oğlum çıkın artık ya. Ya yeter ya, her yeri gezdim ya. Nasıl saklanıyorsunuz anlamıyorum ki. Aha. Bak oradan geldim. Adamlar da oraya gitmiş. Ben adamları aramak için dönüyorum haritayı. Adamlar da ne yapıyor? Onlar da beni aramak için dönüyor muhtemelen. Anlaşamadık orada. Tamam bak geldim. Aha aşağıda. Aa burada. Lan iki kişiymiş. Gel lan. Sağda. Uhu, gördünüz mü? Abi mermiler mükemmel mükemmel. Dümdüz gidiyor ya. Yakın temasta böyle Honey kadar güçlü bir silah var mıdır bilmiyorum. Lan bu üstte mi? Bir dakika bir dakika. Ne oluyor? Muhtemelen üstte o arkadaşlar. Bak. <laughs> Alican Alican. Sen puscan, ben oynayacağım. Alican. <laughs> Olmadı. Tamam arkadaşlar ezmeyin. Alican. Nereye gidiyorsun? Sanki loot'un var Alican. Aa biri geliyor. Lan. Ezdi mi? Oo, o nasıl bir giriş ya dayıoğlu? Çık bakayım. Çık oradan, çık çık. Ee, ne yaptın oraya, oturmaya mı geldin? Adama bak. Benim biliyor acaba? Aa bunu vurmamış mı? Aldım. Tamam. Yalnız benim de tepeme atlayanlar olabilir. Her an üstüme böyle bir şeyler gelebilir. O yüzden dikkatli olalım. Etrafımız temiz gibi. Şöyle etrafta gezen beleş botları çekelim. Bu adam niye göstermiyor arkadaşlar? Fikri olan var mı? Peki ben buna önce şöyle dalsam. Sonra oho nereye düştüm? Ay o ne? O ne? O ne? O ne? Sen nereden çıktın ya? Bak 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 bak. E E komutan. <laughs> Kumandanım. O nasıl bir hareket ya? Bu gelen adam olabilir mi? Yo, iki yazıyor. Vallahi hala iki yazıyor. Bir dakika şu mermilerden biraz çeksem. Şunu da atsam. Önce buraya. Sonra şuraya çıktık mı? Bak üç oldu burası. E, yok. Arabanın içinde misin lan? Yo. Pusuyor mu? Kara cehennem. Sen misin? Bak doğru söyle ha. Korkulu rüyam. <laughs> Yok arkadaşlar, üç kişi var ama ya adamlar Kara Cehennem'in öz kardeşi duydum. Duydum. Sonunda birini duydum. Çık lan. E çıkmazsan ben çıkartırım. Aa, içeri girdi. Gel buraya gel. Ah. Araba geldi. Tamam bunlar. Ha, bir kişi. Bir kişi bir kişi. Birini vurdular. Bir dakika, bir bombe deneyeceğim. Adam solda zaten. Bas. Bas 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 bas. Ay. Güzel vurdu. Vallahi güzel vurdu. Hiç beklemiyordum. Orada olduğunu beklemiyordum. Ben biraz daha solda sanıyordum çünkü. Dümdüz patates gibi koşuyordum. Şöyle Pochinki'ye inişimizi yapıyoruz abi. Buradan hızlıca lootlanıp eğer adam varsa da vurup erkenden çıkıp killlerimizi toplamak istiyoruz. Burada bir şey yok. Abi bir skarım var. Bir tane D B S'im var. Şuradan bir tane de yelek buldum mu işi hallederiz. O ne lan? Siz ne yapıyorsunuz öyle? Vay vay vay. Abi o adam neye bayılmış ki? Aha bu da çıktı. Vallahi var ya arkadaşlar. Abi bu kadar da şanslı olmayız ya. İki saattir burada loot yapıyorum. Bak loot ayağımıza geldi diyeceğim de bu ne lan? İyi iyi iyi. İdare eder. Dürbünümüz var. D B S'imiz var. D B S yeter zaten. Tamam. Aa, araba geldi. Oo. Amcaoğlu, benim yerimi biliyor musun yoksa öylesine mi durdun? Bir yanaşacağım. Muhtemelen bilmiyor. Kiliseden Pochinki'ye bakmak için geldi diye düşünüyorum. Ee, aa içeride duydum. Neredesin lan? Üstte mi? Şurada bir... Evet arkadaşlar. Bugün biraz şanssızız. Anladığımız kadarıyla. on altı kilimiz var. iki bin beş yüz on iki hasarımız da var. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdiden beğenip paylaşan, yorum yapan ve abone olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolar daha güzel olacak. Merak etmeyin, bugün iki kere öldük. Bunun acısını güzel çıkartacağız. Bunu biliyorsunuz. O zaman yarın yine saat on ikide yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.